Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Çok sevgili öğrencilerim, kıymetli dinleyicilerim, merhabalar. Hepinize en samimi duygularımla, saygı ve sevgilerimle selamlıyorum efendim. Radyo Dershanesi'nde yeni bir bölümde sizinle birlikteyiz. Bu birlikteliğimizde inşallah 17. dersin çevirisinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir önceki programımızda bu dersin çevirisinde kitabınızın 250. sayfasında yer alan sayfa başından 4. satra kadar geldik. Bu satırda El-Bakkalu yada'ul müşterayati emame Meryem şeklinde bir cümle yer alıyor. Bu cümlenin çevirisini size not ettirerek programımıza başlayalım. El-Bakkalu yada'ul müşterayati emame Meryem. Bakkal satın alınan şeyleri, satın alınan eşyayı Meryem'in önüne bırakır. Yada'u vada'a fiilinin muzarisi, el-müşterayat satın alınan şeyler, satın alınan eşyalar anlamını taşır. Bakkal satın alınanları Meryem'in önüne bırakır. Leyla ve Meryem'u tedfa'ani semene. Leyla ve Meryem ücreti öderler. Leyla ve Meryem'u tedfa'ani semene. Leyla ve Meryem ücreti öderler. Ve te'huzânil müşterayâti ile seyyârati. Ve satın alınanları, satın aldıkları şeyleri arabaya, otomobile götürürler. Ehaze ye'huzu, te'huzu, te'huzâni sırasıyla fiilin geliş şeklini işaret etmiş olalım size. Te'huzâni fiilinin geliş şekli maziden muzariye ehaze, ye'huzu, te'huzu, te'huzâni şeklinde. Ve te'huzâni el-müşterayâti ile seyyâra. Ehaze fiili ila harfi ceriyle kullanılmadığında aldı anlamını taşırken, mef'ulünün başında ila harfi cerinin bulunması durumunda götürdü anlamını taşır. Dolayısıyla burada te'huzânil müşterayâti ile seyyârati ifadesini arabaya götürürler şeklinde tercüme ederiz.
Cümlenin son bölümü ve tezhebani ilel cezzari ve kasaba giderler. Leyla ve Meryem ücreti öderler. Satın aldıklarını arabaya götürürler. Ve tezhebani ilel cezzari ve kasaba giderler. İndel cezzari yan başlığını görüyoruz. Kasapta. İndel cezzari kasapta. Evet, kasapta söze Meryem başlıyor. Ma enva'ul lahmi indekel yevme. Ma enva'ul lahmi indekel yevme. Bugün sizde ne tür et çeşitleri var? Ne tür etler var? Bugün sizde et türleri, sizde bulunan et çeşitleri nedir? Nelerdir? Ma enva'ul lahmi indekel yevm. Bugün sizde ne tür et çeşitleri var? El cezzar İndi dani ve bakari ve indi aydan decacun ve battun. Evet, kasap kendisinde olan et türlerini söylüyor. İndi dani ve bakari. Dani koyun eti, bakari inek eti anlamında. Tabi burada aslında bunların öncesinde her ne kadar zikredilmese de bir lahm kelimesinin varlığını düşünüyoruz. İndi lahm dani ve lahm bakari. Yani bende koyun eti ve inek eti var. Ve indi aydan decacun ve battun. Aynı zamanda bende tavuk ve ördek var. Bende koyun eti ve inek eti var. Ve indi aydan, bende şu da var, şunlar da var. Decacun ve battun, tavuk eti ve ördek eti de var. Meryem, min fadlike a'tani kilo dani ve kilo bakari ve kilo bakari mefrum ve nisf kilo kibde. Evet, lütfen bana verin. Lütfen bana verir misiniz? Min fadlike a'tini, lütfen bana verin. Kilo dani, 1 kilo koyun eti ve kilo bakari, 1 kilo inek eti ve kilo bakari mefrum, bakari mefrum inek kıyması demek. Mefrum kıyma anlamını taşıyan bir kelime. Yeni kelimeler bölümünde bu kelime geçmedi yanlış hatırlamıyorsam. Ve kilo bakari mefrum. Evet, ne istiyor Meryem? Kilo bakari mefrum, 1 kilo inek kıyması ve nisfe kilo kibde, yarım kilo ciğer ve yarım kilo ciğer. Evet, Meryem'in istediklerini gözden geçirelim tekrar. Min fadlike a'tani kilo dani.
Lütfen bana 1 kilo koyun eti verin ve kilo bakari 1 kilo inek eti ve kilo bakari mefrum 1 kilo inek kıyması ve nisf kilo kibde ve 1 kilo ciğer. Evet, 1 kilo koyun eti, 1 kilo inek eti, 1 kilo inek kıyması ve yarım kilo ciğer istiyor Meryem. Leyla ne istiyor? Min fadlike a'tani. Lütfen bana verin. Lütfen bana verir misiniz? Decaceteyni ve battaten. 2 adet tavuk ve 1 adet ördek. Decaceteyn 2 tavuk ve battaten 1 ördek. Ve nisfe kilo bakari mefrum ve yarım kiloda inek kıyması. Ve nisf kilo bakari mefrum yarım kiloda inek kıyması. Lütfen bana 2 adet tavuk, 1 adet ördek ve yarım kilo inek kıyması verir misiniz? Alışverişlerini tamamladılar. Ve parça şöyle bir cümleyle sona eriyor. Leyla ve Meryemu tedfa'ani themene ve tada'anil müşterayati fis-seyyara. Leyla ve Meryemu tedfa'ani themene. Leyla ve Meryem ücreti öderler. Ve tada'anil müşterayati fis-seyyara ve aldıklarını arabaya korlar. Aldıklarını arabaya bırakırlar. Leyla ve Meryem ücreti öderler ve satın aldıkları şeyleri arabaya bırakırlar. Evet sevgili öğrencilerim, kıymetli dinleyicilerim, yeni bir parçanın daha çevirisini tamamlamış bulunuyoruz. Sıra bu parçanın alıştırmalarını çalışmaya geldi. Parçanın çevirisini daha önceden tamamlamış olmadığımız için kitabınızın 252. sayfasında başlayan bu dersin, yani 17. dersin alıştırmalarından hiçbir bölümü size ödev olarak tevdi etmedim. Size ödev olarak tevdi edebilmemiz için alıştırmaların en azından bir kısmını parçanın çevirisini tamamlamış olmalıyız diye düşündüm.
Dolayısıyla şimdi kitabımızın 252. sayfasını açalım ve bu dersin alıştırmalarından birinci alıştırmayı birlikte çalışalım efendim. Tedribatun şeklinde bir başlık görüyoruz. El kelimatul cedidetu kısmının altında alıştırmalar. Tedribatun alıştırmalar. Tedrib vahid alıştırma 1. Kevvin cumelen tammeten min mecmuatil kelimatil atiyeti. Aşağıdaki kelime gruplarından tam cümleler oluştur anlamında bir talimat var burada. Toplam 12 cümle yer alıyor. Bir numaralı cümlede dağınık olarak verilen kelimeleri sıraya koyarak anlamlı bir cümle oluşturmak istersek, ma enva'ul lahmi indekel yevme şeklinde bir cümle ortaya çıkar. Ma enva'ul lahmi indekel yevme. Bugün sizde ne tür etler var? Sizde bulunan et çeşitleri bugün neler? Anlamında bir cümle. 2 numaralı cümlede dağınık olarak verilen kelimelerden bir cümle oluşturduğumuzda şu cümle ortaya çıkar. İndi eydan decacun ve battun. Bende aynı zamanda tavuk ve ördek var. İndi eydan decacun ve battun. Karşı sayfaya, sayfa 253'e geçiyoruz. 3 numaralı cümle. Min fadlike a'tani decaceteyni. Min fadlike a'tani decaceteyni. Lütfen bana iki adet tavuk verin. Lütfen bana iki tavuk verir misiniz? Min fadlike ifadesini cümlenin başında kullanma imkanımız olduğu gibi cümlenin sonunda da kullanabiliriz. A'tani decaceteyni min fadlike şeklinde de oluşturabiliriz cümlemizi. A'tani decaceteyni min fadlike veya min fadlik a'tani decaceteyn. 4 numaralı cümle. Leyla ve Meryemu tedfa'ani semene. Leyla ve Meryemu tedfa'ani semene. Leyla ve Meryem ücreti öderler. Leyla ve Meryem ücreti öderler. 5 numaralı cümle el müşterayatu fis-seyyarati. Satın alınan şeyler arabadadır. Satın alınan eşyalar arabadadır anlamında bir cümle. El müşterayatu fis-seyyarati. 6 numaralı cümleye geçiyorum sevgili öğrencilerim.
Fil mizani nısf kilo zeytun. Fil mizani nısf kilo zeytun. Terazide yarım kilo zeytin var anlamında bir cümle. Fil mizani nısf kilo zeytun ne demekmiş? Terazide yarım kilo zeytin var. 7 numaralı cümle. Yekiful bakkalu emamel mizani. Bakkal terazinin önünde duruyor. Veya el bakkalu yekifu emamel mizani. El bakkalu yekifu emamel mizani dersek cümleyi isim cümlesi olarak, yekiful bakkalu emamel mizani dersek fiil cümlesi olarak oluşturmuş oluruz. İrab edecek olursak yekifu fiil, el bakkalu fail, emamel mizani ise mef'uldür. Emame mudaf, el mizani mudafun ileyhtir. El bakkalu yegifu emamel mizan dersek el bakkalu mübteda, yegifu emamel mizan bölümü ise cümle olarak haber cümlesidir. El bakkalu mübtedasının haberi olarak irab edilir. 8 numaralı cümleye geçiyorum. Yada'ul bai'u el müşterayati emame Meryem. Yada'ul bai'u el müşterayati emame Meryem. Satıcı satın alınan şeyleri Meryem'in önüne bırakır. Satıcı satın alınan şeyleri Meryem'in önüne bırakır. Yada'ul bai'u el müşterayati emame Meryem. Veya isim cümlesi olarak tanzim etmek istersek cümleyi el bai'u yada'ul müşterayati emame Meryem şeklinde tanzim ederiz. 9 numaralı cümle emamel bakkali zebainu kesirune. Emamel bakkali zebainu kesirune. Bakkalın önünde birçok müşteri var. Bu cümleyi irab edecek olursak emamel bakkali mudaf mudafun ileyh olarak mukaddem haber, haber mukaddem, zebain mübteda muahhar ve kesirune kelimesi zebain muahhar mübtedasının sıfatı. Emamel bakkal mukaddem haber, öne geçmiş haber, zebain muahhar mübteda, kesirune kelimesi zebain muahhar mübtedasının sıfatı. Dolayısıyla zebain mevsuf.
10 numaralı cümleye geldik. Yeşteri zubunun es-sukkara veşşaye. Yeşteri zubunun es-sukkara veşşaye. Bir müşteri şeker ve çay satın alıyor veya satın alır. Cümle isim cümlesi yapmak istersek zubunun yeşteri es-sukkara veşşay şeklinde oluştururuz. Anlam değişmez, sadece cümlenin yapısı değişmiş olur. 11 numaralı cümleye geçiyoruz. 11 numaralı cümlede dağınık olarak verilen kelimeleri şu şekilde toparlayabiliriz. Anlamlı bir cümle oluşturabiliriz. Ne'kulul khubze vel beyda vel asele. Tekrar ediyorum efendim. Ne'kulul khubze vel beyda vel asele. Biz ekmek, yumurta ve bal yiyoruz veya yeriz. Son olarak tekrar ediyorum. Ne'kulul khubze vel beyda vel asele. Ekmek, yumurta ve bal yiyoruz. 12 numaralı ve bu bölümün son cümlesi. Yezinul bai'u el makaronete vel fulfule. Yezinul bai'u el makaronete vel fulfule. Satıcı makarna ve biberi tartar ya da tartıyor. İsim cümlesi yapmak istersek el bai'u yezinul makaronete vel fulfule. Satıcı makarna ve biber tartıyor anlamında herhangi bir değişiklik olmaz. Anlam aynı olmakla birlikte cümlenin yapısı değişmiş olur isim cümlesi yaptığımızda. 2 numaralı alıştırmada irbat beyne surati vel kelimeti lleti tedullu aleyha şeklinde bir başlık var. İrbat, alaka kur, ilişki kur, beyne surati vel kelimeti, resimle kelime arasında. Elleti tedullu aleyha, resme delalet eden kelime arasında. Resimle kendisine işaret eden, delalet eden kelime arasında bir alaka kur, ilişki kur anlamında bir talimat var. Kolay bir alıştırma, rahatça cevaplayabileceğiniz türden bir alıştırma. Resimler verilmiş ve bu resimlerin altına bir kelime yazılmış. Bu kelimenin hangi resme işaret ettiğini göstermeniz isteniyor sizden. Bu bölüm üzerinde siz çalışın. Gelecek programda biz cevaplarını verdiğimiz zaman kendi cevaplarınızı kontrol etme fırsatı bulmuş olursunuz. Nereye kadar?
Sayfa 254 ve 255'i çalışıyorsunuz. 256'da da yine resimler var. Sayfa 257'ye kadar size ödev olarak burayı vermiş olalım. 257. sayfada 3 numaralı alıştırmada yeni bir konu çalışacağız. Sülasi mücerret fiillerin ismi mef'ulü başlıklı bir konu çalışacağız. Sayfa 256'nın sonuna kadar size alıştırmaları tamamlayın. Gelecek programda biz cevaplarını verdiğimizde cevaplarınızı kontrol edin. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Zihin açıklığı ve üstün başarılar diliyorum. Fi emanillah.